Herkese merhaba. İş yerine, okula, aileye yeni biri geldi. Tanıştın ve senin için başladı mücadele. Hayatında bulunan herkes gibi o da seni sevmeli. Ya sevmezse, ya hakkında kötü düşünürse? Seni, seni, herkesin sevdiği seni. Kendisinden vazgeçmek pahasına herkesin bir şeyi olmaya çalışan, herkes tarafından sevilmeliyim'ciler bugünkü konumuz. Hadi konuşalım. Gibi dizisinde geçen bir cümlecik bu başlığa ilham oldu. Kahramanımız bir avuç takipçisine an be an görüntülerini açıp ne yaptığını anlatırken yakın arkadaşı bu beyhude çabaya karşılık bir eleştiri getirir. Sağlıklı insanın biraz da sevilmemesi gerekiyor kardeşim der. Hatta Okan Bayülgen yataktan kalkış anının paylaşılıp evlerimizin içine dek mahremiyet tanımaz bir şekilde giren görünme arzusuna sert eleştiriler getirir. Elbette ki o görünme arzusunun altında da herkes tarafından sevilme ve beğenilme kısmı da var sevgili izleyen. Bunun içinde olduğunu anlaman için sosyal medya paylaşımlarının ötesine bakman gerek elbette. Herkes tarafından sevilmeye çalışan birisi olmak nasıldır? Bir yokla bakalım kendini. Birisiyle sıkıntı yaşadığında huzursuz olursun. Sürekli olarak insanların senin hakkında ne düşündüğüne takılır, iyi bir izlenim vermek üzerine kafa yorarsın. Seni kıran bir şeyler söylendiğinde alttan alır, kırılmıyor gibi yaparak ortamı germemek üzerine hareket edersin. Bu sık sık olsa, hatta alışkanlık haline gelse bile birileri hakkında kötü düşüneceğine ben huzursuz olayım der, susarsın. İstemediğin halde insanların taleplerini yerine getiren, bir şeyden vazgeçtiğinde ilk vazgeçilen, uyum gösterme konusunda grubun en başarılısı olan, istekleri çoğunlukla göz ardı edilen sen misin? Buna bir bak mesela. Ailede, iş yerinde ya da ilişkilerinde sanki sen yoksun gibi karalının nasılsa uyacağın teorisiyle mi hareket ediliyor? İçinden yükselen itirazlar ya da karşı koyma dürtüsünü kapatan afilli gülüşlerin ve bahanelerle boğduğun düşlerin mi var? Ya da sana hayır cevabı içermeyen sözde sorular sorup nasılsa evet diyeceğin için aslında onay bekleyen cümlelerle mi yaklaşılıyor? Bir bak. Bu sensen ya da çevrende varsa böyle biri, her zamanki gibi saplarla samanları bir ayıralım. Aman ne şiş yansın ne kebap. Herkesle yürüyeyim ki yarın çıkarıma ters düşen bir durum olursa bağlantın kopmasın, faydasını göreyim kurgusuyla yaklaşan o cin fikirliler bu videonun konusu değil. Bir gün lazım olur diye herkesi kenarında tutan, çıkar odaklı yol haritalarına sahip biriysen sana seslenmiyorum yani. Dengesiz bir verme halinde kendini sevme kriterini kaybedip ne olursa olsun sevilmeye odaklanmış bir profil benim kastettiğim. Nasıl da bitap düşer insan bu kadar kendinden kaçarken, değil mi? Evet, kendinden kaçmak dedim. Çünkü kendine şu soruyu sormuyor. Dışarıdan nasıl göründüğünü görmüyorsun. Bir insanı istisnasız herkes sevebilir mi? Herkesin aynı şekilde seveceği bir insanın kendisi olması imkan dahilinde mi? Yani birbirine beş benzemez her insan seni seviyorsa sen kendin misin? Yoksa sevilmek için yer yer kendinden vazgeçen taraflarınla sürekli mücadele içinde olan biri misin? Düşün ki aşırı tutumlu, eleştirilen bir insan. Kabul alanı oldukça geniş, büyük ve dünya görüşü açık bir insan. Oldukça dedikoducu, başkalarının kendisinden iyi durumda olmasını asla istemeyen ve bunu normal karşılayan bir insan. Herkesin liyakatla yürümesi gerektiğine inanan ve başkalarının üzerine basarak yürümeye çalışan, çıkarcı insanlardan nefret eden bir başka insan. Tüm bunlarla iyi geçinip hepsi tarafından sevilmende bir sorun yok mu? Fırsat bulsa seni de ezecek ve iyi olan kazandı diyecek. Hemen yanı başında belki de sevdiğin diğer insanları hile ve hurdayla harcarken kazanma yolunda her yolu mübah görüp bunu savunacak ve sen seni sevmeye devam etmesi için susacak. Belki de daha kötüsü onaylayacaksın. Onun tarafından harcanıp gelen bir diğer kişiyle konuşurken saf değiştirip bu sefer de onun tarafından bahaneler üretip onu haklı çıkartacaksın. Şifresiz internet ağı gibisin değil mi? Güvenilir değil ama bağlanmak gerektiğinde iş görüyor. Peki hangisi sensin? Hangisi senin değerlerin? Senin düşüncelerin? Hangisine onay verdin? Hangisini reddettin? Nerede durdun? Neyi kazandın ya da neyi kaybettin? Son soru kilit. Çünkü herkes tarafından sevilmeye uğraşan biriysen muhtemelen sevgi konusunda kayıpların ya da ağır kazançların olmuş demektir. Herkes beni sevsin psikolojisindeysen, çocukluğunda öz bakımla sevmeyi karıştıran veyahut sevmeyi hiç bilmeyen ebeveynlerle büyümüş olabilirsin. Miden dolu, üstün kalındır. Ancak sevgiyi alamamış ve o sevgiyi, onayı, takdir görmek için istek, düşünce hatta duygularından vazgeçmiş olabilirsin. Ya da tam tersi, aşırı sevgiye boğulmuş, boğulduğun sevgi karşısında hep minnet beklemiş, itaatle taçlandırmadığında sevgi geri çekilmiş, sessizlik ya da ilgisizlikle cezalandırılmış olabilirsin. Sonrasında seçtiğin ilişkilerde de benzer deneyimler yaşadıysan herkes beni sevmeli inancın pekişmiş olabilir. Bunu kendine yaptığında sık sık yaşadığın şeyler tekrar eder. Herkesle aram iyi, sohbetim güzel olsun diye çabalar. Kırmamak için kırılan sen olursun. Herkesi kabul edip her görüşe saygı duyarken samimiyetsiz görünür. O tüm fikirleri kabul etme çaban, merkeze bir düşünceyi alamadığından değersizleşir, görüşü kıymetsiz insan olursun. Senin alttan alma çaban ve kırılmaya karşılık vermemen karşıdakini acımasızlaştırabilirdi. Bu durumda en derinden üzülen sen olursun. Herkesle arası sözde iyi olan sen, kendinle arası en kötü olan yine sen. Bir diğer konu, sen sevilme ve özel olma duygusuyla hareket ederken karşıdaki de aynı etkiyle ilerler. Karşındaki kendisinden farkı olsun olmasın, herkese aynı davrandığını gördüğünde nasıl önemli, özel, farklı hissedecek? Herkesi seven birini neden sevsin? Ya da onu da tam zıttı bir insanı da seveceğine nasıl inansın? Senin hakkını arayan bir arkadaşınla sana eziyet eden bir arkadaşını düşün. Senin yanında olanı seni ezenden ayıran ne var? O halde insanlar senin yanında neden olsun? Kendini herkese sevdirmenin paradoksu tam da burada. Yalnız kalmaktan, sevilmemekten korkan sen, Herkesi bir tutup herkes tarafından kırılmayı göze alarak değersizleşir, sevilmez ve yalnız kalırsın. Öz saygısı olmayan birinin sevgi ve saygı kazanması mümkün mü peki? Kendinle arana kara kedi girmiş. Sadece ve gerçekten kendin olmakla sevilmeye layık olmadığını düşünüyorsun. Herkesle iyi olayım derken herkesi kaybetmeye yaklaştığın gibi içindeki sevilme dürtüsünü ittirmesiyle herkese yanaşan, kendisine ait gölgesi olmayan bir intiba çiziyorsun. Sonuç öz saygı eksikliğiyle saygı görmeye beklemenin derin çıkmazı. Peki ne yapmalı? Aslında başta ilham olan diyaloğa bakarsan cevabın bir kısmı orada duruyor senin için. Sağlıklı bir insanın biraz da sevilmemesi gerekiyor. Çünkü sağlıklı olan kadar gerekli olan da gerçekten bu. Senin sen olmaktan gelen her özelliğini herkes uyması mümkün değil. Yalnız kalmak istediğin, kendini düşürmek zorunda kaldığın bu gibi durumlarda bunu söyleyebilmen ihtiyaçlarını göz önünde bulundurduğun anlamına gelir. Bencil olduğun değil. Kendini sevmemekle ilgili ciddi açmazların varsa elbette psikolojik destek alabilirsin. Ancak senin kendine sahip çıkmanla başlar her şey. Sahip çıkma. Afilli söylem de nasıl? Hayatında bir sürü insan var değil mi? Bir ömrü bu insanlar beni sevsin diye kendini hırpalamaya ayırdın zaten. Daha efektif bir teklif. Bu harcadığın süre için seninle bunu denemeye değmez mi? Bir süre ben gerçekten ne istiyorum? Etrafımda nasıl insanlar olsun? Nasıl sohbet edip neler yapalım? Bana ve etrafına nasıl davransın sorularını sor kendine. Memnun etmeye çalıştığın insanları bir süzgeçten geçir bakalım. Bulduğun cevaplarla ilerle ve etrafındakiler nasıl tepki veriyor? Nelerle karşılaşıyorsun bir gör. Sonra sor kendine. Ben bu insanların hangilerini gerçekten beğeniyor, haklı buluyor, kendime yakın görüyor ve hangileriyle uyuşacağını düşünüyorum. Eksildikçe çoğaldığını görmez mi insan? Gerçek insanlarla bir hayat kurduğunda. Ha, eksildikçe paniklerden panik beğeniyor ve düştüğün o girdaplardan çıkamıyorsan psikolojik destek senin için hep bir seçenek olacak. Bir diğeri, sevilmek ve sevilmemekle ilgili durumları ve yer yer yolları belirle, bunları anlamaya çalış. Edindiğin role göre kabul görmeyebilir, reddedilebilirsin. Yer yer sana karşı sesler yükselse de itirazlar sevilmediğin anlamında taşımaz aynı zamanda. Hayatta belli roller var ki istesen de bu tarz durumlar oluşur. Yöneticiysen yer yer sevilmezsin. Anneysen, babaysan yer yer sevilmezsin. Aslında karar verdiğin ve karar bildirdiğin, iş verdiğin ve işe koştuğun, direnç gösterip devam ettirebildiğin durumlarda sevilmeme, geçici olarak olumsuz duygu geliştirmesi söz konusudur. Çünkü karşında illaki bunu yapmak istemeyen ya da kendi bildiği şekliyle yapmakta direten birileri olur. İktidar sensen hep muhalefet olur. Ve her muhalefet iktidar olmak ister sevgili izleyen. O yüzden eleştirilirsin. İnsanlar çoğunlukla emir almayı ya da iş bildirilmesini sevmediği gibi sorumluluk onlarda değilken o işi kendisi daha iyi yapacağını inançla gösterebilir. Kimi zaman açık açık, kimi zaman gizli bir şekilde karşıttır çoğu sana. Onaylanmamak ya da pasif direnişle kaybetmek riskinden ötürü bu durumu açıkça belli etmezler çoğunlukla. Ama yapmanı rica ediyorum cümlesiyle o bir cümle bile yapılsın anlamı taşıdığında gücün ve kararın sende olduğu durumlarda bir miktar ve zaman zaman kabul görmemen Belki de reddedilmen doğal değil mi? Bu senden nefret ettikleri, sevginin kırıntısını dahi beslemedikleri anlamına gelmez. Durumsal tepkileri genele yayman, sevilmediğin gibi tınlasa da kulağında bu tam olarak böyle olmayabilir yani. Bir diğeri kişisel alanda yaptığın değişiklikler. Beni sevsinler, beni şirin bulsunlar diye fedakarlık yapmayı bıraktığında eskisi kadar çok sevilmezsin mesela. Ya da sınır çizip başkaları ısrarla aşmaya çalıştığında çitlerle çevrelersen etrafını, istediğin o sevgi çemberini kaybedersin. Bencil, empatiden yoksun, hatta fedakarlığı görev haline geldiğinden sorumsuz sayılabilirsin bile. Ancak yapman gerekeni yaptığında bir parça şikayet duyman normal. Yeni isteklerinle kurduğun hayatta nerede duracağına biraz da karşındaki karar verecektir artık. Bazen seçim yapmak gerekir güzel insan. Ama artık bu seçim başkalarıyla değil, kendinle kendin aran. Nasıl mı? İki yolun var. Sen de beni sevme, Allah aşkına diyeceğin insanları sırtında taşıma. İçinden yükselen o istekleri bastırıp her şeye, herkese, her durumda uyan ol. Günün sonunda tavana bakarken keşke şunu deseydim deyip gerçekte asla yaratmayacağın diyalogları hayalinde tekrar tekrar yaşatmak. Yani sevgi ve saygı kazanayım diye uğraştığın tüm etapların çıktığı o çıkmaz sokaklara baka kalmak. Ya da seni sen olduğun ve sendeki özelliklerinden dolayı seven insanlarla iyi gününe de kötü gününe de talip olmak. Bence oldukça adil. Sevilmemek seni üzmesin. Asla herkes tarafından sevilmeyeceksin. Kendin olduğun için sevilmemek, başka biri olduğun için sevilmekten iyidir. Hayat bir oyun değil, provasını yapma. Kendin ol der Matt Haig. Bu Nevrotik Bir Gezegenden Notlar adlı kitabından gelir. Kendin olmadığın halinle sevilme gayreti gösterip helak olduğun insanlardan çevrili olacağın etrafın, kendini bulduğun ve bulduğu ile mutlu olan insanlarla çevrelenmek en güzeli. O halde Çehov'un da dediği gibi bazen sevilmemek ve mesut olmamak da güzel. Sahtesiyle mesut oldum sanmaktansa. O zaman bir sonraki videoya kadar sevgiyle kal, güvende kal, bizi takipte kal. Hoşça kal sevgili izleyen.